Abdurrahman Dilipak'ın Bildiğimi Bilseydiniz isimli köşe yazısını okuyoruz. Ahir zaman peygamberi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyurdu. Bildiğimi bilseydiniz çok ağlar, az gülerdiniz. Evet, dünya bir oyun ve eğlence yeri değil, imtihan mekanıdır. Boşa geçirecek bir saniyemiz bile yok aslında bu dünyada. Oysa galu bela zamanında biz refah ve neşeyi değil, hüznü ve çileyi seçmiştik. Yani söz vermiştik. Mütrefinlerden olmayacak, keyif peşinde koşmayacak, hedonistlerden olmayacaktık. Ama olmadı işte. Dünyanın malına, mülküne, parasına, makamına, eğlencesine tamah ettik. Evet, biz ahir zaman peygamberinin ümmetiyiz. Fitne zamanıdır. Gelecek günler, geçen günleri aratacak. Allah'ın ipine sımsıkı tutunanlar, iyi şeyler yapanlar, sabredenler, sabrı tavsiye edenler müstesna. Biz sabredenlerden, şükredenlerden, direnenlerden olacağız inşallah. İnsanlara boş umutlar vermeyelim. Onları zor günlere hazır olmaya çağıralım. Madden ve manen kendilerini zor günlere hazırlasınlar. 2025'e kadar rahat yok. Zaman zaman şartlar kısmen iyileşebilir. Birileri bir başkasına göre daha az zarar görebilir. Ama genel gidişat Allah bilir çok da iç açıcı olmayacak. Biz bütün ihtimallere karşı havf ile reca, korku ile umut arasında bir yerde duralım ve hiçbir zaman Allah'tan umudumuzu kesmeyelim. Hep söylüyorum, yine söyleyeceğim. Ecelinizden önce ya da sonra ölmeyeceksiniz. Rızkınızdan az ya da çok yemeyeceksiniz. Kaderinizden başka bir kader de yok ve hiç kimse bunu değiştiremez. Ne giden ve ne de gelen. Sonuçta herkes yaptığının karşılığını görecek. Miskal ve zerre kadar iyilik ya da kötülük yaptıysa, kitapta yazıldığı gibi eksiksiz olarak. Kahinlere inanmayın. Gaybı kimse bilmez Allah'tan, Allah'ın bildiklerinden başka. Kurtarıcı beklemeyin. Herkes için ancak yaptığının karşılığı vardır. Ahir zamana ilişkin peygamberlerin ikazlarının birçoğu gerçekleşti. İçinde yaşadığımız zaman hiçbir anlamda tekin bir zaman değil. 1000 yılda bir olan kozmik zamanın içinden geçiyoruz ve bu süreç 2025'e kadar sürecek. Daha fazla deprem, daha fazla kıtlık, daha fazla hastalık ve açlık. Su baskınları, insanların ve hayvanların batıdan doğuya, kuzeyden güneye göre göçlerini göreceğiz. Sahiller boşalacak, çöller yeşerecek, yeşil vadiler bozkırlara dönecek. Manyetik kutup yer ve yön değiştiriyor.
Artı kutup eksi, eksi kutup artı olacak. Bunun insan davranışları üzerindeki etkileri, insanları iktisadi, siyasi, toplumsal davranışları bu kozmik çağdan çok etkilenecek. Birileri bu süreci kendi planları için değerlendirmeye çalışacak ki bu yapay zeka, korona, çip, alçak irtifa uyduları, aşı çalışmaları, insanımsı robotlar hepsi bu planın bir parçası. Büyük fotoğrafı görmeden insanları anlamamız mümkün değil. İnsanlık sayısal olarak tarihin en büyük tehlikelerinden biriyle karşı karşıya. Bakın, bu iş tek başına iktidarlar ve uluslararası örgütler eliyle çözülemez. Her topluluk layık olduğu gibi idare olunacak. Biz kendimizi değiştirmedikçe Allah bizim hakkımızdaki hükmünü değiştirmeyecek. O zaman hesaplarımızı yeniden gözden geçirmeliyiz. Geleceğin sürprizlerine hazır olalım. Her şey mümkün. Evdeki hesaplar çarşıya uymayabilir. Değişen şartlar karşısında ayakta kalmayı becerecek bir performans ve fleksibiliyete sahip olmayanlar tasfiye olacak. İnsanın tanımı değişecek. Değişen ilim ve teknoloji, siyaset ve ekonomi değil, her şey, din ve ahlak algısı da değişecek. Papalığın sonu mesela. Kutsal mekanlar üzerinden din temelli savaşlar ve şiddet olayları mümkün. Rusya, Amerika, İngiltere, Fransa, Mezopotamya, İsrail, Arap Yarımadası, Mısır, Çin ve Hindistan, Latin Amerika'da, Afrika'da siyasi bunalımlar, darbeler, toplumsal olaylar, suikastler yaşanabilir. Skandallar patlayabilir. Bunlar yaşanmazsa sürpriz olur. Çünkü bulanık suda balık avlamak isteyenler çok olur. Bu krizi fırsata çevirmek isteyenler de öyle. Güneydoğu Anadolu ve Akdeniz bölgelerinde buğday hasadı Mayıs aylarında yapılırken Marmara ve İç Anadolu bölgelerinde ise Haziran-Temmuz aylarında oluyor. Yurdun büyük bir bölümünde yağışlar devam ediyor. Hasat mevsimindeki bu yağmurlarda hayra alamet değil. Bazı ilim adamları alçak irtifa uyduları ve 5G'lerin atmosferdeki radyasyon ve manyetik fırtınalara sebep olacağını söylüyorlar. Bu da canlıların hayatını etkileyecek. Türkiye'de de kullanılan Bayer'in ürettiği tarım kimyasalı Roundup'un kanserojen olduğu açıklandı dün. Daha doğrusu Amerikalı çiftçilerin bu iddiayla açtıkları dava devam ederken Bayer, Amerika'da bu ürünü kullanan çiftçilerin %30'u kısmına 15 milyar dolar tazminat ödemeyi kabul etti. Bakalım bizimkiler ne yapacak? Bir çiftlik sahibiyle konuştum. Buna benzer birçok sorunlu ithal ve yerli ürün olduğunu söyledi. Ne yazık ki ne milli bir maarif ve ne de milli bir tarım geliştirebildik. Sonuç ortada.
Bakalım bu konuda bakanlık, meslek odaları, üniversiteler ve kooperatifler nasıl bir yol izleyecekler? Göreceğiz. Ha unutmadan, bürokratların önemli bir kısmı bu firmaların tanıtım kataloğundaki bilgilerden daha fazla bilgiye sahip olmayabilir. Tanınmış hocaların bir kısmı da muhtemelen bu firmaların danışmanı. Sağlıkta ya da 5G konusunda durum farklı değil. Selam ve dua ile.